Şimdi etkin pişmanlıkta üç temel evre var. Birincisi kovuşturma, soruşturma başlamadan, yani kolluk bu konuyla ilgili herhangi bir şüphe uyanıp bu iş ve işlemleri yapmadan önce etkin pişmanlıktan faydalanma. İkinci aşama soruşturma aşamasında, yani kolluğun işlemlere başlamasıyla beraber mahkemenin iddianame ile beraber dava açılması aşamasında olan etkin pişmanlık. Bir de dava açıldıktan sonra olan etkin pişmanlık. Ta ki bu konuda etkin pişmanlıktan faydalanma karar verilinceye kadar olabilir. Yani karar kesinleşinceye kadar etkin pişmanlıktan faydalanmak mümkün. Ama etkin pişmanlıktan en erken faydalananın en fazla menfaat veya en fazla fayda gördüğü bir sistematik öngörüyor e, ceza yargılaması sistemi. Siz bir suç örgütüyle ilgili kollukta herhangi bir şüphe yokken bu kimseler suç işliyor, işte şöyle yapıyorlar, bunu yapıyorlar şeklinde bir beyanda bulunduğunuz andan itibaren belki o dosyadan e, sizin bir ceza almamanız mümkünken bazı hususlar ortaya çıktıktan sonra ki Aziz İhsan Aktaş'ın faydalanması bu biçimde, onu ortaya koymanız halinde bunu da kolluk aşamasında yapmışsanız cezanızda bir indirim yapılabiliyor. Ama mahkeme aşamasında yaptığınızda bunu yine bir indirim gündeme gelebilir ama öncekilere göre daha az bir indirim hakkının olduğunu veya indirimin gündeme gelebileceğini belirtmek isterim.